Hiç mi merak etmiyorsun? Ya karım nasıl, bebeğim ne durumda diye?
Ben onun sesini duyuyorum biliyor musun? Hem de böyle en olmadık zamanlarda.
Gerçekten.
Vallahi bak. Ağlama sesi gibi. Sanki yeni doğmuş da kucağıma almışım gibi. Öyle ağlama yani. Sonra birden kendime geliyorum.
Dün sabah saatlerinde Köseçınar köyüne gelen terör örgütü mensupları köy halkını kurşuna dizerek ve yakarak katletti.
Yeşilin üzerindeki kırmızı kan lekeleriydi gelincik tarlası. Aynı yeşil üniformaların üzerindekiler gibi. Artık her mutlu anınızda niye ben de ölmedim diye sorup duracaksınız kendinize. Niye ben değil de o. Vahşi doğa hiç görmediği bir başka vahşete seyirciydi bu vadide. Ve bu vadinin ötesinde.
Ben hep seni sevmişim. Ne olur gitme.
Komutanım. Boş verin gari beni bellediler benim yerimi. Gelmeyin sakın siz de vururlar.
Kes sesini! Şimdi geliyorum! Komutanım çıkma! İşte bu bayrağı sevmenin, bu topraklarda yaşamanın böyle bir bedeli var. Neymiş bu bedel? Böyle kanlı bir günü unutmamak! Çünkü onlar için gelincikler ölümün habercisiydi. Yazman lazım Ufuk. Burası birbirlerinin yaşadıklarından habersiz insanlar ülkesi. Ramazan'la bugün o köydekiler, o çocuklar, onlar asıl unutursan ölür.